Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher'ın altıncı bölümüne hoş geldiniz. Bu videomuzda Scary Teacher'a yine güzel şakalar yapacağız. Burada arkadaşlar şimdi kendisi bir zavallı kediyi saklıyor. Biz de onu kurtaracağız. Ya benim de kedim vardı ya. Ya neyse. Kendisi benim de kedim vardı arkadaşlar. Ancak maalesef gitti. Onun o kediye o onun o kediye kötülük yapmasına izin. Aa, tam on ikiden olaya girer girmez. Geliyor geliyor, Allah belanı geliyor. Kaç oğlum kaç. Senin ben. Nerede lan bu? Geliyor geliyor, Allah belasını versin, geliyor. Cadaloz herif gel. Allah'ım. Senin o kediye kötü davranmana izin vermeyeceğim seni cadaloz gerizekalı. Kaç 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 kaç. Evet. Oy. Arkamızdan küfürler ediyor. O kediye kötü davranmana asla izin vermem cadaloz. Evet arkadaşlar, bu bölümde de kediyi kurtardık. Hoşça kalın, görüşürüz.